Gençlerbirliği'yle tanışmam tahminim 72-73'lü yıllarda adını duymamla. Ama kulübe gelmem 78-79'da Hasan Şengel beni Kızılcahamam Spor'dan aldı. Genç milliydim o zaman orada. Ankara'nın bilinen bir genç oyuncusuydum. Birkaç kulüpte vardı ama tercihim Gençlerbirliği oldu. Gençlerbirliği sevgisi ve farklı bir kulüp olması, işte kolej havası, bunlar anlatılıyordu, konuşuluyordu. Bunları da düşünerek rahat da oynayabiliriz gibi. O zamanlar 3. ligdeydi. Düşmüştü 2. ligden. Gençler Birliği'ne geldim. Çok da iyi bir seçim yapmışım. Hemen maçlar başladı, oynadık falan işte. Oradan da Ümit Milli falan olduk. Bir sene sonra ben Mersin İdman Yurdu'na gittim. Birincilikte oynadım. Tekrar Gençler Birliği'ne bir sene sonra geri döndüm. Çünkü İlhan Cavcav artık Gençlerbirliği'ni yukarı çıkartmak için karar vermiş. Tekrar ikinci gelişinde ben ve benim gibi 6-7 arkadaş daha toplayarak 2 sene içinde şampiyon olduk. Kadri Ayteş zamanında, rahmetli Kadri Ayteş zamanında. O takım kadrosunda işte Vehbiler, Reşitler, Nevzatlar, Zafer abiler, Erdoğan Bahçekozlar, Okan Kaleci, bayağı iyi bir kadromuz vardı. Cavcav bu kadroyu kurdu. Uzun sürede kendi imkanlarıyla finanse etti Gençlerbirliği'ni. Sonra 4-5 yılda birincilikle orta sırada giderken 86-87'de kupa şampiyonu olduk. En son finalde Eskişehir'e 5-1 gibi yendik. Trabzon'u eledik. İyi bir sezondu. O sene ben de kupada çok gol attım. Ligde de çok attım. Maalesef 5-6 kişi o sene sonunda ayrıldık. Uzun süre kulüpte kalmıştık. 5 kişi birden ayrılınca ben dahil Osman, Eyüp, Okan, Halil İbrahim ayrılınca başka kulüplere gittik. Bir sene sonra sanırım 87-88'de düştü. Bir sene sonra tekrar çıktı. Yani onu yine Cavcav başardı. Oyuncuları yerine getirdi. İşte o zamanlar Metin Diyadinler geldi. İşte Muammerler, geniş kadro. Tekrar ben 90'da geri geldim oynadığım kulüplerden. Birkaç kulübe gittim, her sene bir kulüp. 90'da 2 sene daha kaldım. 95 yılında 35 yaşında futbola veda ettim. Gençlerbirliği'nde futbol şeyim böyle bitiyor ama 2 sene sonra antrenörlükle başladım. Altyapıyla başladım. Sonra yardımcı antrenörlüğe kadar geldim. PAF'ta çalıştım, genç takımda çalıştım. Daha sonraları ara verdim. Tekrar geldim. Hacettepe'ye menajer olduk. İşte orada birinciliğe çıktık. Metin Diyadin ve Bütün Gökhan Gönüllerle iyi bir ekip vardı elimizde. Orada da ayrıldım. Sonra birkaç sene sonra da bu sefer yönetici olarak geldim. Hacettepe'de yöneticilik yaptım. Scoutlık yaptım. Yani senelerdir kulüpteyim. Her bölümde oldum. Çok tatlı, güzel bir duygu. Gençlerbirliği farklı bir kulüp. Kendine has birkaç kulüp vardır. Altay mesela Göztepe'de. Benzetirim böyle. Ankara'da Gençlerbirliği. Camiadır bunlar. Gençlerbirliği sevdası ve Gençlerbirliği sevgisi farklı. Kültürü de farklıdır. Güzel bir duygu. O kadar. Bazen Gençlerbirliği taraftarlarına şaşırıyorum. Hani ben olsam gitmezdim bu maçlara diyorum. Vazgeçerdim falan. Bitmez bir enerjiyle o gençler, ODTÜ'lüler her yerden tribündeler. Deplasmana gidiyorlar kendi imkanlarıyla. Katkıları çok fazla. Sevgileri çok fazla. Beni şaşırtacak kadar fazla fedakarlar. Çok da beğeniyorum. Farklı bir taraftar. Başka taraftara benzemiyor. Eğitimli. Eskiden beri gelme böyledir Gençlerbirliği taraftarlığı. Üniversite kökenli. Maltepe'den gelmedir bunun, kolejden. Çok anım var ama birini anlatayım. Hem de bir oyuncuya bağlamış olurum onu. Belki de bilmiyorduk şimdiye kadar herkes bunu. Yakın çevrem bilir ama 96 yılıydı. Sadi Tekellioğlu'nun yardımcısıydım birinci ligde. Devre arası oldu. Takımlar dağıldı. Ben Ankaralıyım. O aynı zamanda da işte tekstil dükkanım var. Mağazadayım. Devre arası yerde 20 santim kar var Ankara. Soğuk karlı. Takım menajeri Teoman Hoca rahmetli. Telefon açtı. İlhan Cavcav dedi, aradı. 3 tane çocuk gelmiş. Bunlara bakacaksın oğlum. Biri Almanya'dan, işte bir tane Pascal, onu tamam aldık zaten. Onu görmene gerek yok. İdmana çıkacak. Ama o Almanya'dan 2 çocuk gelmiş. Biri Türk. Ona bir bakacaksın. Ben dedim nasıl bakayım hocam? Resimde mi bakacağım bu çocuklara? Yerde 20 santim kar var 3 kişi. Aynısını Cavcav'a söylesene dedi. Öyle deyince tamam geliyorum hocam. 20 dakika sonra kulüpteyim dedim. Neyse geldik buraya işte. Bu Hacettepe binası böyle değil, daha barakamsı bir şeydi. Giyindik, kramponlar falan. Daha ben de yeni bırakmışım futbolu. Çık ben de gideyim, 4 kişi işte malzemeci, topları falan aldık. Vuruyoruz. 2'ye 2 oynadık falan. Pascal iyi, kuvvetli, iyi santrfor. Milli kendi grubunda. Biz de oynadı zaten uzun ya. Ama öbür çocuğa bakıyorum ya, top ayağında kalmıyor, kar var, bir şey yapamıyorum. Genç, tamam neyse dedim, bir 15 dakika daha oyalanayım da olmaz o çocuğu göndereyim diye böyle hesap yapıyorum. Sonra dedim ki neyse 20 dakika oldu, bitireyim idmanı, o kısa idmanı gideyim ama şeye de güvenemedim. Şimdi 15 dakika olmadı, çocuklar ayıp olur, Almanya'dan gelmiş, Münih Türk gücünden. Dedim şuradan biraz boş kaleye orta yapayım da vurun, hani vakit geçsin.
Ya ortadan 3'ü 5'i top penaltı noktasında süzülürken sen bir rovaşta müthiş bir vuruş, Allah Allah falan. Bu topa vuran Ümit Karan. Bir tane daha attım. Bir kaç, üç. Birine yan vole böyle. Dedim bu farklı bir şey. Teğmen Hoca'nın yanına gittim. Ya hocam gördüm gördüm Harun dedi bence. Nasıl bir vurdu o topa falan. Hocam dedim bunu götürelim kampa. Bu çocukta bir şeyler var. Tamam götürelim falan. Babası orada konuştuk. Siz ne dersiniz dedi. Yani her şeye boş kale imza atıyorlar ama bizim kulüp büyüktür yine. Bir şeyler verdi cevap. İyi dedik çünkü biz bir şey olur. Bir deneyelim. Dedik olmazsa 4 ay sonra gidersin. Hemen sözleşme yaptık. Sadece o rovaşta için sözleşme yaptık. Kampa aldık. Yani Antalya kampını aldık. Ve ikinci yarı orada işte antrenman şu o an zorlar kadroya girer falan derken ikinci yarı Ümit 7-8 maçın sonlarına girerek yaklaşık 4 gol falan attı. Yani toplamda 200 dakika bile değil. Ümit geri gidecekti o gün. Bilemezdik, gönderecektik yani. Sonra nasıl bir şey olurdu? Bilinmez tabii Münih Türk'üne gider. O Almanya kaçırmazdı. Bu onların da gözünden kaçmış demek. Öyle. Gençler Birliği'nde futbol oynamak büyük bir onur. Ve çeşitli kademelerinde olmak, hem yönetici olmak, hem altyapıda, üst yapıda, menajerlik, her bölümde çalıştım. Sadece teknik direktör olarak olmadım. Zaten teknik direktörlüğü seçmemiştim. Belki seçseydim, çok inanıyorum %90 o da olmuştu. Ticari hayata atıldım. O yönden bir ukdedir. Gençler Birliği'nde de teknik direktörlük yapmış olabilirdim. Gençler Birliği olmak ve Gençler Birliği'nde oynamak, yaşamak, taraftar olmak hakikaten güzel bir onur. Herkesin bunu tatmasını, herkesin bunu yaşamasını isterim. Yani uzaktan yakından kulübü tanımasını isterim. Tribünden tanımasını isterim. Gençler Birliği farklı bir ekol. İyi ki varsın Gençler Birliği. 100. yıl kutlu olsun.